Selamlar. Anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz bu kanalda gelecekten haberler vermeye çalışıyoruz. Yani ihtimal dahilinde ama bu ihtimaller %99 oranında tutuyor. Şimdi bugün gelecekle ilgili ne haber vereceğiz? Yani bir de şöyle bir şey var. Yani bizim burada verdiğimiz haberler daha önce konuşulmamış, sonradan konuşulmaya başlayan haberler oluyor genelde. Bugünkü haberimiz hiper enflasyon arkadaşlar. Daha önce ben size şöyle şey yapmıştım. Mayıs ENAG enflasyonu falan vermiştim. En son %160 artmış ENAG enflasyonu. Dolayısıyla yani hiper enflasyon şeyimiz var. Yani peki ne zaman diye sorarsanız bence işte hani doların hareketine bağlıyorum ben bu işi. Doların hareketi bu önümüzdeki sene, bu senenin sonları, önümüzdeki senenin başları gibi düşünüyorum. Çünkü niye doların hareketinin ne alakası var diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şimdi herkes, yatırımcılar pozisyon alıyor. Yani ben nasıl pozisyon alıyorum? Ben enflasyona karşı pozisyon. Çok kazanmak istemiyorum. Enflasyon ne kadar artarsa o kadar kazanmak istiyorum. Ben bir yatırımcıyım. Türkiye'de pozisyon alıyor arkadaşlar. Şimdi gözleriniz varsa görürsünüz. Neye karşı pozisyon alıyor? Dolara karşı. İşte kur korumalı diye bir şey icat ettiler. Bu ne demek? Yani kur ne kadar katlarsa ben o kadar sana para vereceğim demek arkadaşlar. Yani kime verecek? O kur tutanlara verecek. O kur korumalı da tutan 800 milyar TL mi var ne varsa artık onlara verecek. Tamam da vereceksin de kardeşim, sen Türkiye olarak alacağını vereceğini yani kuruşu kuruşuna bir sene önceden hesaplıyorsun. Yani geçen sene Eylül'de bu sene boyunca kime ne kadar para verilecek, kime ne kadar yardım yapılacak, çiftçiye ne verilecek, tarıma ne verilecek, bunların hepsini sen bir sene önceden hesaplıyorsun ve bir sene öncenin dolar kuruyla yani 7,5 TL varsayarak hesap ediyorsun. İşte TOKİ'ye ne vereceksin, inşaatçılara ne vereceksin? Yani devlet inşaat yaptırıyor, okul yaptırıyor, şey yaptırıyor. Yani bunlar geçen senenin kurlarıyla hesap ediliyor. Ama bu sene verilecek. Yani bu sene içinde, bu sene boyunca yapılan bütün işlemler yapılacak, edilecek. İşte hocalara maaş verilecek. Bunların hesabı geçen seneden yapılıyor. O hesaba karşılık para ne kadar bulunacaksa o bulunuyor. Diyor ki ben parayı buldum. Bu kadar parayı vereceğim. İşte öğretmenlere verecek. İşte devletin inşaat yaptırdıklarına verecek. Çiftçiye verecek. Böyle verecek de verecek. Yani bunu bir denge yapıyorlar. İşte bu dengede yani vereceklerinin hepsini hesaplıyor, alacakları hesaplıyor. Diyor ki seneye ben bu işlemleri yapacağım diyor. İşte burada bir denge diyorlar. Buna bütçe diyorlar arkadaşlar. Bütçe. Yani alacaklarla vereceklerin hepsinin eşit olduğu bir Hesaba bütçe diyorlar. Şimdi bu kur korumalı denen bir şey, yani bu mevduat faiz bu aslında. Bunu geçen sene devlet vereceğim diye hesaba katmadı. Bunun için kaynak ayırmadı. Yani öyle bir para yok. Şimdi bu sene çıkarılan bir şey. Ne oldu? Şu an için kur korumada ciddi şekilde para ödeniyor arkadaşlar. Yani şimdi kaynak yoksa, para yoksa ortada ve para ödeniyorsa sizce ne olur? İlk şıkkı söylüyorum arkadaşlar. İlk şık para basarsın. Para basarsın. O kur korumadaki kişilere farkını ödersin. Para basarsan ne olur arkadaşlar? Enflasyon olur. Enflasyonu hortlatırsın. Şimdi hadi enflasyonu hortlattın. Zaten %160 yani ne diyorum ben? İşte hiper enflasyona gidiyoruz diyorum. Niye diyorum? İşte kur korumalı da para bas, kur korumalıya ver. Bu sefer enflasyonu hortlattın. Şimdi ne olacak? Doları tutabilecek misin? Eğer doları tutamazsan, ben zaten doları tutamayacaklarını düşünenlerdenim. Yani önümüz bu senenin sonu, önümüzdeki senenin başı. Doları ne kadar tutamazsan sen dolara karşı pozisyon almış oluyorsun hükümet olarak, Türkiye olarak. Yani diyorsun ki ben doları tuttum mu zenginleşeceğim, doları tutamadım mı gidecek her şey, patlayacak. İşte o doları tutamadığın gün hiperenflasyonla tanışacaksın. Niye? Doları tutamadığın zaman o kur korumadaki insanlara deli gibi faiz ödeyeceksin. Öyle bir ödeme bütçen kaynağın olmadığı için para basacaksın. Para basınca enflasyon olacak. Sorun da işte bu. O enflasyon en sonunda hiper olacak. Hani dedik ya, hiper enflasyon. Nasıl olacağını da söylüyoruz arkadaşlar. Olmayan kaynaklar şu an kur korumalıya aktarılırsa bu sefer para basılmak zorunda kalır. Para basılırsa enflasyonu tekrar tetik yapar. Bu ciddi bir sarmal oluşturuyor arkadaşlar. Benim tahminlerimce işte önümüzde bu senenin sonu, önümüzdeki senenin başı. Ben bunu bir aydır, iki aydır dillendiriyorum. Dolayısıyla böyle bir risk var ortada. Yani ne yazık ki gidişat buraya doğru. Zaten daha önceki videolardan 2022'nin en kötü yıl olacağını söylemiştik arkadaşlar. Herkese iyi günler.